Sabah uyanınca baktım saat erken, dedim biraz da uyuyayım. Yatağımı toplamadan güne başlamam. Önce yatağımı güzelce almaz. Şöyle bir perdemi açayım da günüm güzel olsun. Daha biraz açılmıyor. Dışarısı her zamanki gibi köy, çayır, çimen. Bir şey yok. Açlığımı gidermek için dünden kalan yemekleri karıştırıyorum. Belki bir şey kalmıştır diye. Ama baktım bir şey kalmamış. Ben de en iyisi toplayayım dedim. Mutfağa giriyorum ama mutfak biraz dar olduğu için zor giriyorum. Soframı silkeleyeceğim. Penceremi açtım. Şimdi bakıyorum da kedi arkadaşlar hemen yemek var diye koşmuş. Ama ben onlardan da önce kontrol etmiştim. Hiçbir şey kalmamıştı yani. Kusura bakmayın kedi kardeşler. Dişimi fırçalamadan olmaz. Şöyle geleyim bir uzanayım, bir bilgisayarımı açayım. Bir çarıma gireyim, bir bakayım ne var ne yok. O T P'yi de kopyaladım. Şimdi O T P'ye de girelim ama sıra sayıyor. Biraz beklememiz lazım. O arada ben sobayla hemen uğraşayım. Soba bana birazcık zorluk çıkarıyor. Karıştırıyorum. Dökülen kül hiç umurumda değil. Şimdi böyle elimle altındaki külü de kağıt yardımıyla aynı gördüğünüz gibi boşaltmaya çalışıyorum. İçi temiz olsun ki sobamız daha güzel yansın ve kül birikmeden temizlemeye çalışıyorum. Kafamı burada demire vurmuştum. Oldukça acımıştı. Ondan sonra e, elimle içinde kalan büyük taneleri de, yanmayan taneleri de çıkartıyorum. Ve bu şekilde sobamız tamamen temizlendi. Şimdi arkadan külü götürmek için odunluğa gidiyorum. Terliklerimi giyiyorum önce. Ve baktım ki kutu dolu. Kömür kovası dolu. Bir torbayı da bir kenara kaldırayım. Diğer kutu koydum. Kömür torbasını boşaltmadan önce önce kartonu temizlemem lazım. Kartonu temizliyorum. Daha sonra da diğer şeyi dökeceğim ama dikkat etmemiz lazım. Döktükten hemen sonra kaçmamız lazım. Evet, gördüğünüz tozu hemen kapat, kaç. Şimdi odun kırmak için tekrar geri geldim. Toz duman duruldu. Bakıyorum bu odun iyi, kırılabilir. Bu da benim desim. Merhaba. Odun biraz inatçı çıktı. Kırılmıyor. Ben iki elle girişiyorum ama odun bana mısın demiyor. En sonunda yani ya des kırılacak ya odun ya benim kafam gidecek yani daha. Odunu kıramaya <laughs> çalışırken betonu kırmış olabilirim biraz. Toz duman içinde boğulurken en son tamam dedim, odun kazandı yani. Koyacağım odunları seçiyorum. Tane tane sıraya diziyorum. Büyükten küçükten. Biraz küçük, biraz büyük. Her çeşit odundan koymak önemli burada.
Önce büyük odunları yerleştiriyorum. Daha sonra e, ön tarafına birazcık kağıt yırtıyorum. Kağıt yırttıktan sonra da küçük odunları yerleştirdikten sonra da bakıyorum ki kömür koymayı unutmuşuz. Evet, daha işimiz bitmedi. Kömür torbası. O tencere orada niye diye sormayın. Kömür torbasından kömür alıyorum. Kömürler doldurduktan sonra içeri koyuyorum. Kağıdı altına tekrar geri yerleştirdim. Kömürü de içine boşaltıyorum. Ve son küçük bir rötuşumuz kaldı. Alt demirliğini unutmuştum. Onu tekrar gidip alıyorum. Alt demirliğini de alıyorum. Alt köz yerine koyuyorum. Evet, kapağını güzel kapattık mı? Altını üstünü kapattık. Tamamdır. Bu kadar toza bulaştım. Hemen üstümü başımı temizliyorum. Elimi yıkıyorum. Ve geleyim bir uzanayım, bir dinleneyim. Karakter yine D C yemiş. Lanet olsun. Hadi biraz müzik dinleyeyim, uzanayım, dinleneyim. Daha sonra da hayatı biraz sorgulayayım. Karakter oyuna girerken boş beklemeye gerek yok. Köyde iş bitmez. Yatakımdan kalkıyorum. Güzel güzel ilerliyorum. Mutfağa gidiyorum. Kahvaltı hazırlamak için dolaba bakıyorum. Dolapta çok bir şey yok aslında ama yapılacak bir şeyler de vardır illaki deyip karıştırıyorum. Peynirimiz var. Güzel. Reçel kabı. Geç. Yumurta. Protein. Omega üç. Yenir. Yumurta alıyorum. Peynirimi çıkartıyorum. Peynir çıkartıyorum. Peyniri hemen yerine koymalıyım. Daha sonra domates olmazsa olmaz. Sabah kahvaltısı koyalım. Salatalık. Bu ne? Bu zayıf. Git. Karıştırayım. Temiz bir şey bulayım. Evet, bu olabilir. Bir değişik şekli ama olsun. Daha sonra zeytin almam lazım. Zeytin, yeşil zeytin çok severim ama gelmek istemiyor. Burada bir anda aklıma oyun geliyor ve hemen koşmam lazım. Yine D C olmamış olalım. Of. Çok iyi. Geri geliyorum. Bu salatalık. Az önce attığım salatalık. Bu ne? Ey. Onu da tutturamıyorum, lanet olsun. Kahvaltılıklarımın hepsini bir tabağa koydum. Ve şimdi bunları bir güzelce yıkayacağım. Yumurtayı da bir güzel dolduralım. Götürelim, üstüne koyalım. Ee, ocak ne kadar bu kadar kirli diye sormayın. Neyse, oyuna bakayım. Karakterimiz oyuna girmiş. B D V'ye de tıklamayı unutmayalım. Yumurtayı yakacağım ama çakmağı arıyorum. Nerede? Nerede bu çakmak? Bulamıyorum. Çakmak, çakmak. Hah, buradaymış. Şimdi bir yumurtayı bir güzelce altını da açalım. Kahvaltımıza devam edelim.
Burada salatamı bir güzel yıkıyorum. Peynirime de su tutuyorum, domatesime de su tutuyorum. Her şey oldukça hijyenik durumda. Şimdi suyunu süzmem lazım. Tek elle süzmek biraz zor oluyor tabii ki de. Ama yapacak bir şey yok. Her şey sizin için. Salataları gözüm tutmadı, bir daha yıkayayım en iyisi. Daha sonra kahvaltılık, mis gibi kahvaltım hazır. Masama doğru gidiyorum. İş yaparken şarkı söylemeyi çok severim. O yüzden de biraz da şarkı söylüyorum.
Doyma yaşına, ağla gözyaşını, sil melul melul.
Kahvaltım hazır, mis gibi domates, peynir ama nedense ekmeğimiz yok. Yani ekmeksiz olarak bunları tüketmem lazım ama tuz, tuzu aldım geldim. Yani yumurta, domates, peynir oldukça güzel, besleyici. Tadı da çok güzel. Şöyle çayımı da aldım. Şöyle güzel bir uzanıyorum kahvaltıdan sonra bilgisayar başında. Bir şeyler izleyeyim en iyisi. Dinleneyim de. Oyundayım. Bakalım. Bir şey satılmamış. Şöyle izleyecek çok bir şey yok herhalde. Gizli sekme. Ne? Bu peçetenin burada ne işi var ya? Neyse. Akşam kombinim nasıl? Evet. Tek değiştirdiğim şey pijamam. Nasıl? Her şeyi kapatıp evden çıkıyorum. Ayakkabıyı giyerken birazcık cebelleşiyoruz ama olsun. Anahtarları da kontrol ettiysek tamam. Sıkıntı yok. Çıkabilirim. Çok uzaklara gitmeyeceğim için sıkıntı olmuyor. Ee, arabanın farını yanlışlıkla açmışım. Onu da kapatayım.
Selamünaleyküm abiciğim.
Amcaya selam veriyorum ama yaşlı amcamız kulakları iyi duymuyor. Ben de tekrarlıyorum.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi? İyidir abi. Ya abi. Çok şükür sizleri sormalı. Yusuf abiye davetliyim ben de. Yusuf abi çağırdı yemeğe. Ona geçeceğim ben de.
Yusuf'a gidiyorsun.
He Yusuf abiye.
Ben de öyle gidiyorum.
Sen de geliyorsun.
Hemen aşağıdan Kerem abi geliyor.
Yo Kerem abi nasılsın?
Kerem abi sağ olsun köyün en sevdiğim abilerindendir.
Yusuf abiye davetliyim.
Her zaman esprili ve şakacı birisidir.
He?
Sana kızıyor, ben sana söyleyeceğim bak.
Niye?
İşte. Niye kızıyor abi? Söyleme <laughs> yapıyor abi. Yapıyor kızıyor.
Yusuf abi kızıyorsa hakkıdır.
O sizi daha seviyor. O daha sizi seviyor.
Ee, ben de çok, çok şükür tekim zaten.
Nasıl?
Alp Hoca'yı da Cuma çıktık ya, bıraktım ben onları.
Yok.
İyi bıraktım. Şimdi pazartesi gelir.
Olsun olsun. Hadi. Afiyet olsun.
İyi akşamlar abi. Sana da hayırlı iftarlar. He.
Gel amca.
Yusuf abigilin bahçesinden girdik. Şimdi ayakkabılarımı şuracıkta hemen çıkarayım. Heh. Daha sonra da evin içine doğru ilerliyorum.
Yusuf abi.
Burada soframız hazır sayılır. Buradaki Şirin amcamız bana bir şeyler anlatıyor ama benim gözüm oradaki kavurmada.
Ya, yazın orada kalıyor.
Orada bir şeyler anlatıyor ama çok mühim değil herhalde. Askerlik anısı. Kavurmalar oldukça güzel gözüküyor. Yemekten sonra birazcık hala yiyemedim kavurmalar gözümde.
Bizim parti lideri götürdü İstanbul'a. Hüdapar. O da İstanbul'da.
Atik abi bir şeyler anlatıyor ama orada kavurma kalmış. Ah. Yemekten sonra çay keyfi. Çay içerken olmazsa olmaz Türk erkeklerinin yaptığı tek şey siyaset konuşmaktır.
La ayo.
Ama burada Zazaca konuşuyorlar.
La
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bir şeyler konuşuyorlar şu anda. Hiç anlamıyorum. Olarak Yusuf abi de bize Hazreti Ebu Bekir'den bir hadiseyi anlatıyor.
Kavga yapıyor. Onların yanına gidiyor.
Dünya boş olduğuyla alakalı.
Diyor hayırdır siz niye için tartışıyorsunuz? Diyor bir ceviz için. Bir ceviz onların elindedir. Onun için tartışıyorlar. Hazreti Ebu Bekir o cevizi onlardan alıyor. Diyor ben size paylaşıyorum onu.
Ne?
Onu kırdığı zaman o da şeydir. E, boştur.
Boştur.
Biliyorsun.
Ne?
Hazreti Ebu Bekir diyor işte bakın bu ceviz dünya gibidir. Siz, bu da dünyanın bir malidir.
Yok, kavga edersiniz.
Siz bunun için kavga yapıyorsunuz ama boştur. Dünya da boştur. Bitiyor bir gün.
Şöyle gideyim de fişimi de takayım. Şu benim fişini. Evet, çalışıyor. Çakmakla sobayı tutuşturmaya çalıştım ama pek tutuşacağı yok gibi. Sobayla uğraşırken her zamanki gibi beni uğraştırır. Yerle anam yerle yanmak bilmiyor bir türlü. Ocağın neden kirli olduğunu gösteriyorum. Odunları böyle kırpıyorum. Ocağı yakıyorum. Odunları üstüne atıyorum ve ocak bok gibi. Elim yandı şeyle uğraşırken. Of, acıyor da baya. Ne yapalım? Şöyle odunları birazcık çevireyim. Arkası da yansın. İyicene odunlarımızı yaktıktan sonra da sobaya koyacağım. Şöyle biraz dikletelim. Birinci odunumu alıyorum. İçine koyuyorum. Bu söndü. İkinci odunumu da alıyorum. Onu da içine koyuyorum. Bu da söndü. Evet, sonunda yandı soba. Dumandan zaten kör olduk. Bir camı açayım. Şunu da şöyle şuraya koyayım. Tamamdır. Hava da kararmış iyicene. İçerisi toz duman. Evet, gümbür gümbür soba yanıyor. Bir de duman da atıyor. Buraya girdik. Çok güzel bir takımımız var ama Uğur sızlanmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Ne yapacak bu çocuk bilmiyorum. Sobayı karıştırıyorum. Ateşi biraz sönmüş. Böyle soba ateşini görüp de sevenler varsa hemen beceriş yapabiliriz.
Odunları kırmaya çalışıyorum. Yine sabah akşam odun kırıyoruz. Bitmiyor arkadaş, bitmiyor. Ömür bitti. Odun kırmak bitmedi. Kırılmıyor da ibne. Ne yapacağız? Elimde kaldı. Odunları şimdi de sobaya diziyorum. Ve altındaki birazcık külü de harlamam lazım. Biraz açılsın, ateşlensin. Ama gene yanmıyor. Bana mısın demiyor. Ve yine aldım elime şeyi. Yelleme yelle yelle yelle. Yelle yelle. Hala yanmıyor. Üstümü çıkarıyorum. Üstümü çıkarıyorum. Pantolonumu, pijamamı da çıkarayım. En sonunda şu çoraplarımızı da çıkarayım. Duşa doğru gideceğim. Sobaya kontrol ediyorum. Yanıyor. Güzel. Evet, duşa giriyorum. Sırlar dünyasına dönmüş duş. Salih Amel çıkmadan kaçayım ben. İçeri gideyim. Sırlar dünyasının salihi sanırım benmişim. Tava alayım. Yerine götüreyim. Malum yıkayacağız. Elim dolu ama bir elim daha var. Önüm görükmüyor. Işığı açtım ha. Şu tabağı şuraya koyayım. Bu, bu ne? Sabahki neyse, bulaşık değil o. Şimdi buradan kendime meyve çıkardım, iki tane kivi, bir tane de ayva. Şunları bir güzelce yıkayayım. Sabah önce bir tabii de yıkamamız lazım. Oldukça hijyenik oldu bence. Yeterli. Ayva yıkayayım. Kivileri de yok. Kivileri yıkamıyoruz. Geri gidiyoruz. Ee, şimdi kafama bere örttüm çünkü ben de kronik sinüzit var. Meyve yiyorum burada. Ee, ölmek istemiyorum çünkü. Hayatı sevmiyorum ama ölmeyi de sevmiyorum. Gün benim için bitti. Artık biraz da yatakta ağlama zamanı. Kendinize iyi bakın. Güle güle.